Merhaba değerli izleyiciler. İman hakkında ne kadar konuşsak, ne kadar düşünsek, ne kadar tekrarlasak değer. Çünkü bu aleme, bu hayata gönderilişimizin en büyük maksadı iman etmek. Bizi ve bütün alemi yaratanı tanımak, onu tasdik etmek ve ona abd, kul olmaya çalışmaktır. Hele Nisa suresinin 136. ayetini hatırladığımız zaman bu vurgunun ne kadar önemli olduğu bir kez daha çıkar ortaya. Bu ayette Rabbimiz buyuruyor ki, ey iman edenler, Allah'a, Resul'e ve kitaba iman edin. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitab. Hem iman edenler diye Cenab-ı Hak sesleniyor, hem de iman edin diye vurguluyor. Niçin? İman bu kadar hayatı önem taşıyor. Daima iman üzere olmak, imanımızı tahkim etmek, imanımızı güçlendirmek, imanımızı tazelemek mecburiyetindeyiz diye anlaşılıyor. Şimdi efendim bugün imanla ilgili bir hakikate uzaktan işaret etmek istiyorum. İfade şu, Mesnevi Nuriye'de, Rasiyamalarda. Uluhiyet, Risalet, ahiret ve kainat arasında hakikatte bir telazum var. Ne demek? İman esasları arasında kopmaz bir bağ var demek. İman esasları birbirini gerektirir, birbirine delil olur, birbirini ispat eder demektir. Fakat bu ifadede bir kelime var ki o çok daha dikkat çekici geliyor bana. O da şu, evet, uluhiyet de risalet, risalet de ahirete iman arasında bağlantı var ama bir de kainatı zikrediyor. Kainat dediğimiz varlık alemi, içinde yaşadığımız, bir parçasını teşkil ettiğimiz bütün alem tırnak içinde kainat veya evren de ifade ediliyor. Neden? Çünkü başlangıç noktasımız kainattır. Biz kainata muhatap oluyoruz önce. Varlıkları görüyoruz. Varlıklara ulaşıyoruz önce biz gözümüzle, zihnimizle, kulağımızla, insani özelliklerimizle varlıkları görüyoruz.
Varlıklardan, varlıklarda gördüğümüz özelliklerden, düzenden, uyumdan, sistemli yaratılıştan, güzellikten, rahmet tecellilerinden yola çıkarak varlığın var edicisi olması aklen zorunludur diyor. Onun için bu kainat kelimesinin burada zikredilmesi çok anlamlı geliyor. Şimdi buradan yola çıktığımız zaman demek ki uluhiyet, yani Rabbimizin varlığı birliği, risalet yani peygamberlik, ahiret yani öldükten sonraki ahval ve kainat birbirini gerektiriyor, birbiriyle bağlantılı, birbirini istilzam ediyor, birbirini ispat ediyor. Ama tekrarlıyorum, hareket noktamız, başlangıç noktamız kainat olarak gözüküyor. Çünkü biz kainata muhtabız, kainata muhatabız. Kainata bakınca, varlıklara bakınca bir var edici var diye daima görüyoruz. Görmemiz gerekiyor. İmanımızı tahkim ediyoruz. Yine kainata bakarak, varlık alemine bakarak, varlıklardaki özellikleri değerlendirip, bu özellikler eşyanın kendisinden, varlığın kendisinden olamaz. Var edicinin özelliklerinin yansımasıdır diye düşünerek yaratıcıyı özellikleriyle, yani isimleri ve sıfatlarıyla tanıyor. Uluhiyet bu. Yaratıcı var. Yaratıcının varlığı zorunludur aklen. Yaratıcı birdir. Çünkü bütün alem besbelli bir bütünlük arz ediyor. Ve alemde, yaratılışta, kainatta gördüğümüz kudret eseri, rahmet eseri, hikmet eseri, güzellik eseri gibi bütün özellikler yaratıcımızın kadir olduğunu, alim olduğunu, rahim olduğunu, hakim olduğunu gösteriyor diyoruz. Ve uluhiyete imanımızı her an pekiştirmeye, tazelemeye ve güçlendirmeye gayret ediyoruz, etmemiz gerekiyor. Uluhiyete iman, yani yaratıcımızın varlığına, birliğine, onun rahmet sahibi, hikmet sahibi olduğuna iman, nübüvvete imanı, peygamberliğe imanı gerektiriyor. İçin peygamber uluhiyetin ya da peygamberlik uluhiyetin bir tezahürüdür. Nasıl ki Güneşle ışık arasında bir bağlantı varsa, güneş ışıksız olmazsa uluhiyetin bu muazzam tecellisi de bizi uluhiyeti göstererek onu ubudiyete davet etme fonksiyonu demek olan nübüvveti gerektirir. Nübüvvetin varlığını ispat eder ve delil. Ve deriz ki peygamber haktır. Elbette o yaratıcı nebi göndererek, Resul göndererek, Resuller göndererek insanlığı, insanları irşad eder, irşad etmiş olmalıdır diye peygamberlik hakikatini tasdik ederiz. Peygamberlik hakikati aynı zamanda vahiy hakikatini ispat eder. Yaratıcı mesajlar göndermiş olmalıdır. O mesajlar, o semavi dersler, o semavi hükümler insanlık tarihini ihata etmiştir. Ve nihayet bunların sonuncusu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen, onunla gönderilen Kur'an-ı Hakim'dir deriz. Böylece Allah'a iman, peygamberliğe imanı, peygamberliğe iman, kitaplara imanı gerektiriyor. Bütün bunlar aynı zamanda ahirete imanı gerektirir. Allah rahmet sahibi, hikmet sahibi ise böyle bir rahmet insanlara ebedi bir hayatın varlığını gerektirmez mi? Bizi ebediyet arzusuyla yaratan Rabbimiz bize ebedi saadet verecektir sonucuna ulaşmamız icap etmez mi? Elbette icap eder. Dolayısıyla uluhiyet aynı zamanda ahirete imana gerektirir. Bütün peygamberler ahirete imanın altını çizmişlerdir. Bütün semavi kitaplar başta Kur'an-ı Hakim olmak üzere Kur'an üçte biri, dörtte biri neredeyse ahiretten bahseder derler. Ahirete imanı teyit eder, tasdik eder, tahkim. Diğer iman esaslarını da böyle temellendirmek. Uzaktan ve işaret etmek demiştim ben. Bunu detaylı bir biçimde anlamak isteyenler Mesnevi Nuriye'de Lasi Yamalar bölümü var. O bölümün bir iki sayfası sonrasından itibaren başlayan kısımları çok iyi hazmetmeleri lazım. O zaman imanımız kuvvetlenecek. İman esaslarının birbirini teyit ettiğini, tahkim ettiğini, gerektirdiğini ve ispat ettiğini anlama imkanı bulacağız. Kuvvetli bir imanı yaşayarak, imanın gerektirdiği amelleri, ahlakı kuşanmaya çalışarak, hayatımızı hayat edip inşallah iman ettiğimiz Rabbimizin rahmetine, mağfiretine ve keremine ulaşacağız diye umudumuzu, inancımızı daima pekiştirmemiz gerekiyor.